Evet, arazimiz şurası. Şimdi daha önce bazı yerlerde sap kıyma işlemlerini yapmıştım. Ama tarlanın değişme ihtimali vardı. O yüzden yarım bıraktık. Saplar biraz yaş. Sap kıyma işlemi olmaz. Toprağın üstü güzel, tavlı. Ama hala da şey var ya. Çatlaklar duruyor. Bunlar işte bir çiftçinin korkulu rüyası. Şöyle yaptığınız zaman yani size uzunluğunu şu şekilde anlatabilirim. Şu herhalde hemen hemen bir metrelik bir çubuk. Şöyle saldığınız zaman yani bir metrelik çubuk aşağıya kadar gidebiliyor. Bu kadar büyük çatlaklardı. Tabii yağmurun yağmasıyla beraber birazcık şu çatlaklar kapandı gibi. Buraya ne yapabiliriz? Şu an ben onu düşünüyorum. Şimdi tarlaya geldim. Ee, deneme yapacağımız arazide toprak hazırlığı yapacağım. Ee, ben size hatta bu arazinin e, geçmişini ve gelecekte olacak e, denemeleri söyleyeceğim. E, fakat şöyle göstermek istiyorum. Şu an acayip bir yağmur geliyor. Bulutların hareketinden de anlayacağınız üzere yer biraz ağır. Biraz ağır olduğu için arkadaki goblenin e, sıyırıcıları var. Tas sıyırıcıları. Onlar e, biraz açık kalmış. Açık kalınca toplama yapıyor. Şimdi babamı bekliyorum. Babam bana anahtar ve yağ getirecek. Gres yağı getirecek. Hem onları yağlayacağım hem de sıyırıcıların yerlerini biraz değiştireceğim. Ama felaket yağmur geliyor. Tarla güzel oluyor. Fakat yetiştirebilecek miyim bilmiyorum. Dur babam gelsin. Şu sıyırıcıları birazcık daha e, kapatmam lazım. Biraz da şöyle anlatayım size. Şimdi yer birazcık ağır olduğu için girmemiz gerekiyor. Şurada görmüş olduğunuz sıyırıcılar işte şuradaki çamurları sıyırıyor. Fakat şurada bir iki üç tanesi var. Mesela şu işlemi yapamıyor. Şurada görmüş olduğunuz sıyırma işlemini yapamıyor. Yapamayınca böyle toprak topluyor. Bakın. Şimdi bunları temizleyeceğim. Özellikle şu. Ee, bunları temizleyeceğim. Ondan sonra şuradaki cıvatalardan bunları gevşetip birazcık daha içeri doğru alacağım.
Böylelikle bu arkadaki tasların dönmesi daha da çok zorlaşıyor. Ve toplama yapıyor. Hem de bir yağlama yapalım hazır burada durmuşken. Saat on ikide de yağmur gösteriyordu. İnşallah yağmura kadar yetişiriz. Çünkü bunun haricinde, e, bir iki tane daha tarla var. Onlar hadi kolay neyse olur da bu birazcık sıkıntılı. Burasının toprağı biraz daha ağır. Burada sınır vardı. Toplulaştırmadan dolayı tarla birazcık aşağıya doğru kaydı. Ama güzel bir işlem oluyor. Bakar mısınız? Şimdi şuradaki cıvataları gevşeltiyorum. Sonrasında biraz deneme yapıyorum. Tabii bu artık bitmiş gibi. Yani buna şuralara falan bir ek yapmak lazım. Şöyle hafif. Tabii bu yine yapacak. Aslında şunu çıkartıp oraya taksak o da olur. Neyse şunu şu anda bir sıkalım. Eğer yine yaparsa yapacak bir şey yok. Buna bir ek yapacağız buradan. Çiftçilik zor bir meslek. Yani hem makine mühendisi olman gerekiyor kendinin, hem ustası olman gerekiyor, hem ziraat mühendisi olman gerekiyor, hem meteoroloji uzmanı olman gerekiyor, hem veteriner olman gerekiyor. Yani insanlar bunların okulunu okurken sen alaylı bir şekilde bu mesleklerin hepsini aslında günlük hayatında yapıyor olman gerekiyor. O yüzden çiftçilik gerçekten zor bir meslek.
Bazen zorlanıyorum yani. yirmi dokuz yaşında biri olarak ne kadar genç olsam da beni bile zorluyor. Ve bizim işletmemiz ufak bir işletme, öyle büyük bir işletme değil. Şunu da yaparsam eğer olay biter. Şimdi biraz da yağ basalım. Bilmiyorum pompada ne kadar var ama şuradan yağ basacağız. Normalde şuradaki glasörlük, bunu açmamız gerekiyor. Ya basarken bir kere daha deneyeceğim, bakalım olacak mı? Hava bayağı bir kapadı. Ama bu arada goblenin lastiği patladı. Tam da böyle yağmur falan üstümüzden geçti. Felaket bir şeydi ya. Aşırıda bir rüzgar var. Şimdi şöyle Babeski Burgaz taraflarında aşırı bir dolu yapmış. Bizi şu an galiba teğet geçiyor. Eğer teğet geçerse e, yarın şu tarlaya devam edeceğim. Hem bu rüzgar da birazcık yeri kurutmuş olur. Böylelikle biz de kolayca yeri hazırlayabiliriz. Bakalım yağacak mı yağmayacak mı? Şu an heyecanla bekliyoruz. Ama lastiğin patlaması kötü oldu ya. Şimdi babam önden traktörle gidiyor. Bu arada danalar da suları patlatmış. E, lastikçiyi beklerken ben de gittim. Suları tamir ettim. Yani minibüs lastiği taktı. Lastikçinin elinde bir tek o varmış. İdare eder şimdilik.